Safiye, ne yaptınız kız dün gece siz bana? Yüzümde petrol boru hattı gibi bir şey var.
Kendin yaptın ya Zekeriya. Hı, çok sarhoştun, hatırlamıyorsun anacığım.
Öyle diyorsun ama Safiye, hep ben sarhoşken aramızda böyle bir şeyler geçiyor. Ana kız bir olup yine hırpaladınız mı beni yoksa lan?
Ne alakası var baba ya? Biz niye hırpalayalım ki seni? Hem nasıl yani?
Nasıl cırmakladım peki ben kendimi?
Canım biz ne bilelim Zekeriya? Hay sen artık burnunu falan mı kaşımak istedin? Köpekle falan mı boğuştun? Tam hatırlayamıyorum. Ben de yarım bardak içmiştim ya.
Alkol aldıysan kesin sen yapmışsındır. Senin sarhoşluğun çok pis oluyor.
Günaydınlar Saka ailesi.
Günaydın.
Ya dışarıda pırıl pırıl bir güneş ve baharı saçlarından yakalamak için peşinden koşuşan insanlar var. Ayrıca bakkalın da selamı var. <laughs> Ya helal olsun anne ya. Dün gece nasıl da öyle bir panter edasıyla masanın bir ucundan öbür ucuna fırlayıp babamın yüzünü cırmıkladın. Ne oldu? Barıştınız mı siz sahiden ya?
Ne oldu ne oldu lan? Dün gece ne yapmıştı annen? Bir daha anlat bakayım şunu.
Yok bir şey baba. Dün akşam televizyonda Panterli bir film vardı da onu anlatıyor abim, değil mi?
Bir şeyler biliyorsan söylesene lan. Nasıl oldu bu yara? He?
Vallahi sana tam olarak ne söylendiyse o olmuştur baba.
Tamam tamam. Öyle olsun bakalım Samim Efendi.
Evet Saka ailesi. Duydunuz kapının zilini. Evet buyurun. Bahisler açılmıştır. Hadi sene baba ya. İddiaya girmeyecek miyiz?
Yok oğlum, bu sabah canım çok sıkkın. Hiç halim yok.
Aa, lütfen ama baba ya. Bak çok güzel sürpriz bir oyunum var ha. Bence bu gelen... Sıdıka. Sence kimdir bu gelen? Hı?
Postacı.
Sen de hep postacı diyorsun ama Sıdıka ya. Ama olsun, güzel bir tahmin. Anneciğim sen ne diyorsun?
Gonca Gül'e bir 500 oynayayım bari.
Pekala. O zaman benden de kuzen Fikri'ye şöyle 2 milyon.
2 milyon mu?
Hı hı.
İyi de her zaman 500 bin lirasını oynardık abi.
Sonra ne kızım? Belki sürpriz oynuyorum ben. Hem ben kuzen Fikri'yi rüyamda gördüm. Sana ne kızım ya?
İyi lan. Ben de varım. Arabayı çektirmek için 2 milyon. Bak kaybedersen alırım ama 2 milyonunu. Tamam mı?
Alırsın alırsın tabii babacığım.
Heh.
Evet paralar konduysa kapıyı açmaya gidiyorum.
Hadi git bakalım. Paralar kasanın yanında dursun.
Bebeto Kamil. Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak lan? Sizin uyuz köpek yine benim ayakkabıyı almış. Oğlum yeterin lan artık. Mahallede ayakkabı kalmadı. Sizin yüzünüzden Tokyo'yla dolaşıp el aleme rezil olduk.
Kim gelmiş?
Aa, Mehmet Kamil.
Aa, Bebeto Kamil.
Günaydınlar amca. Günaydın yenge. Günaydın Sıdıka.
Günaydın kıl topağı.
Siz şöyle geri durun bakayım. Ne oluyor lan sabah sabah? Yine niye tükürüyorsun kapı önüne sen?
He.
He?
Sizin köpek benim ayakkabıyı almış da. Boyadıysa geri isteyecektim. <laughs>
Buyur bak çocuğum, mevcut ayakkabılar bunlar işte. Heh.
Ha, şu siyah olan benimki.
Ne?
Ama şu spor ayakkabı da fena değil. O da olabilir aslında.
Yok çocuğum yok. Bence yanlış alıyorsun. Bak seninki bu. Hadi girin bakayım içeri siz girin.
Al şunu, koy ayakkabıyı hadi.
Tamam. Bana bak. Al şu ayakkabını çek git hayatımızdan, tamam mı? Sabah sabah o kıllı bebek suratınla keyfimizi kaçırma. Size hele!
İyi be. Ayakkabımızı istemek de suç oldu ha.
Lord, beğendin mi lan yaptığını ha? Senin yüzünden bütün mahalleye rezil oluyoruz ya. Bak bir daha birinin ayakkabısını çalarsan seni itlaf ederim vallahi ha.
Şey baba, aslında sormama gerek yok biliyorum ama iddiayı şimdi kim kazandı?
Tabii ki Lord kazandı kızım. Eğer Lord o ayakkabıyı çalmasaydı kapıya kimse gelmeyecekti. Bu durumda paralar kasaya kalır.
Samim sen de gelsene çocuğum sofraya. Sıdıka kalk kapıya bak kız.
Fikri gelecekti ama ya. Nerede kaldı bu? Halbuki rüyamda kesin olarak görmüştüm ben onu. Hep bu lordun yüzünden he.
Abi kimin geldiğine inanmayacaksın. Bir bakalım kim geldi.
Fikri geldi tabii ki. Fikri. Salak Fikri!
Sıdıka aç bakayım şunu. Aa.
Şetaret halam yine yememiş içmemiş bize erzak yapmış kız anne.
E tabii kız yılda iki defa bize kaçıyor. Rüşvet bunlar Sıdıka, rüşvet. <laughs> Samim, aa niye uzak duruyorsun Fikri'den çocuğum? Ay hem rüyamda gördüm diyordun. Hadi. Ha?
Artık gerçek hayatta görüşmeyelim Fikri. İşte arada bir kabusumda görürüm ben seni.
Kusura bakma Sami abi ya. Bakkalın oğlu da bizim fakültedeymiş. Lafı biraz uzattık. Ondan geç kaldım.
Olmaz böyle şey ama Fikri. Yani siz gençler hiç sorumluluk sahibi değilsiniz. Yani ondan sonra da talebe olayları çıkıyor. <laughs> Vaktinde gel dediysek vaktinde gelinecek. Değil mi?
Ne oluyor oğlum? Ne azarlıyorsun çocuğu? He?
Yok bir şey baba ya. İki genç olarak tartışıyoruz şurada.
Bana bak. İşin bitince bir ara dükkana uğra. Çişim geliyor, kapatıp gidemiyorum.
Aman da aman.
Ha, Fikri, bak neler yaptım sana. Acıkmışsındır sen, yoldan geldin. Bak cozuruk pişirdim, hadi ye.
Teşekkür ederim Safiye teyze. Mis gibi kokuyor. Ne o? Samim abi sen de mi çıkıyorsun?
Bu mekandan uzaklaşmakta fayda görüyorum Fikri. Yoksa aramızda tatsız şeyler yaşanacak. O 2 milyon borcu da unutmayalım lütfen. Cozurtunu da afiyetle ye.
Eline sağlık Safiye teyze, çok güzel olmuş.
Ye çocuğum, afiyet olsun. Dışarıda yediklerine benzemez bu.
En çok da bunu özledim Safiye teyze. Kaldığım yurtta üçgen peynir ve şekerlenmiş reçelle kahvaltı yapmaktan bıktım.
Çocuğum sen gel, ben her zaman yaparım sana. Cozuruk yapmak da üstüme yoktur benim.
Esas adı da cozuruk mu bunun?
E tabi bizim orada öyle derler. Böyle tavaya koyunca coz diye ses çıkar çocuğum. Onun için cozuruktur adı ya.
Bir de annemin şıpıdığı çok meşhurdur Fikri ama onu yemeni pek tavsiye etmem.
Şıpıdık mı? O nasıl bir şey Safiye teyze? Tavaya dökünce şıp diye ses mi çıkartıyor?
Ya.
<laughs> Bu daha ziyade terlikle ilgili bir şey çocuğum. Sıdıka'ya özel olarak yediriyorum.
Anne bak sakın yapma. Yanında koskoca üniversiteli çocuk var ya.
Enteresan şeyler bunlar ya. Biliyor musun Safiye teyze, benim gibi birçok öğrenci bu tarz ev yemeklerini arıyor. Vallahi bizim okulda bunları satmaya kalksanız kapış kapış gider.
Ay aman çocuğum, ben nasıl satayım ki bunları? <laughs> Sayıca fazla olmamak şartıyla birkaç arkadaşını getirirsin. Arada bir yersiniz bunları.
Aslında bizim öyle bir yerimiz var. Birkaç arkadaşla kantinde tost yemekten sıkılanlar için kuntin diye alternatif bir lokanta açtık.
Maşallah. Ay okul harçlığınız çıkar böylece. Aferin oğlum.
Yalnız pek beceremiyoruz Safiye teyze.
Ne?
Kız arkadaşlar yemek yapmayı biliyoruz dediler ama nerede?
Aman, ay ne bakıyorsunuz siz onlara? İki tane yumurta kırınca yemek yaptık zannediyorlar. Püh.
Keşke sizin gibi yemekten anlayan birisiyle çıksaymışız yola. Hakikaten Safiye teyze, siz arada sırada bizim kuntinde satmak için yemek yapar mısınız?
Ben mi? Aa, ay nasıl olur bilmem ki çocuğum.
Bence çok iyi olur anne ya. Ya bir düşünsene, belki ileride böyle evin ana gibi falan meşhur biri olabilirsin. Çeşitli lezzet testleri için hamsili pilav, çoktan seçmeli kuru fasulye falan pişirirsin ha.
Dur kız. Aa, ay sen de hemen kışkırtma insanı canım. Üf. Bu yemek mevzunda esas otorite Gonca Gül teyzendir Sıdıka. Önce ona bir danışalım. Sonra tabii doğal olarak babana da danışmamız gerekiyor.
Sahi, bir de babam var değil mi?
Hayırlı günler baba. Aa, ne o? Vitrini asmak için ayın en çok satan emlakları listesini mi hazırlıyorsun yoksa? <laughs>
Yok be oğlum, bir şey sattığımız yok ki. Hani ileride çıkmamız icap eder kapıyı asarız diye şimdiden bir şeyler yazıyoruz işte.
Kolay gelsin Zekeriya amca. İşler kesat gidiyor diye üzülme sen. Benim bebek yüzüm uğurludur. Şimdi ben buraya geldim ya. Bak gör işlerin nasıl açılacak. Is, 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 is.
Al şu küllüğü de içine tükür. 2 dakikada bataklığa çevirirsin sen şimdi burayı.
Ya Bebeto geç otur şuraya ya. Hadi koçum hadi. Bana bak, çay söyleyeyim mi sana? Çay ister misin ha?
Yok almayayım. Yük olmayayım şimdi Zekeriya amcama.
Evladım sana niye bebek surat diyorlar ha? Maşallah kıl yumağına düşmüş sakız gibi bilumum kıl çeşidi suratında toplanmış.
Niye kırıcı konuşuyorsun ki Zekeriya amca? Bak ben sana Zekeriya amca diyorum mesela. Halbuki suratındaki cırmık izine bakarsak yaralı yüz filan demem lazım. <laughs>
Oğlum sen genetik bir deney ürünü müsün ya? Uyuz köpek gibi kaşınıp lama gibi tükürdüğün yetmiyormuş gibi bir de yılan gibi tıslıyorsun. Nuh'un gemisinden mi kaçtın lan sen?
Noah'a saygım sonsuz Zekeriya amca. Yalnız öbür dediklerinden bir şey anlamadım. Bu ballar ne? Yoksa emlak dışında arılara kovan da mı satıyorsunuz? <laughs>
Al şunu kapıya as.
Hayrola baba? Ne cenazesi bu?
Sen şu bebek suratlı olduğunu iddia eden arkadaşını alıp götürmezsen birazdan cenaze olacak.
Aa, kız bu ne bu? Ha? Böyle mi öğrettim ben sana? Uzaktan kumanda pili gibi sarmış dolmayı. Azıcık daha harç koy bakayım içine.
Ama olur mu anne, ben onları standart yaptıydım.
Sen harç koy diyorum. Dolma dediğin tombul tombul olur.
Safiye, ne lan bu Erat yemekhanesi gibi Gonca Gül'ün mutfağına çevirmişsiniz ortalığı. Gün falan mı var?
Aa, günmün yok artık Zekeriya. Bıktım ben şişman ev kadınını doyurmaktan canım. Bundan sonra ticaret hayatına atılıyoruz anacığım. Bu yemekleri de dükkanda satacağız.
Lan orası emlakçı be. Bal yetmiyordu bir de yemek mi satacağız ha? Öyle iki masa atalım yemek dağıtalım Zekeriya falan yok. Cılkını çıkarmayın işin ya.
Hayır sen yanlış anladın babacığım. Senin dükkanda satmayacağız ki. Annemle biz başka dükkanla anlaştık.
Nasıl başka dükkanla anlaştınız kız? Safiye, mirastan artan parayla elin adamlarıyla ortak dükkan mı açtınız siz?
Ay yok öyle bir şey Zekeriya. Fikri'nin arkadaşlarıyla ortak bir lokantası varmış anacığım. Biz onlara yemek yapıp tencere başına ücret alacağız. Hay biz işletmeyeceğiz ki.
Öyle mi? Ha, yürümez o iş. Sen yol yakınken vazgeç bu işten Safiye. Çoluk çocuğun açtığı dükkandan hayır gelir mi ya?
Niyeymiş canım? Allah Allah. Ben de ticaret hayatında şansımı denemek istiyorum belki, değil mi?
Evet.
Hiç.
Aman aman bir sen eksiktin ticarette. Hadi kalk şu sofrayı hazırla da bütün kemiklerin sağlam gir bari ticarete. Saat kaç oldu? Sofrada hala bir şey yok.
Tarantinoesk şiddetle Kafkaesk kaos arasında sıkıştım.
Ben arayış içindeyim. Duyarlıyım.
Dün gece bir şeye sıkılıyordum da ben. Çok iyiydi o. Tekrar hatırlasam yine o konuda sıkılacağım. Neydi o?
Senin bu depresif atakların beni ürkütüyor Tulga. Bıktım artık bu cinsel imalarından.
Hayda, cinsellik diyen oldu mu şimdi sana kızım?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın, bizde öyle cafcaflı menülerden yok.
Olsun abi. Böyle daha sade olmuş.
Size bumbart olmasıyla paça tavsiye ediyorum. Bugün ilk kez yapıyoruz.
Bu kaypak nedir abi? Ben bir porsiyon kaypak alayım. Bu yemeğe niye cozuruk diyorsunuz?
Tavaya döktüğünüzde coz diye bir ses çıkartıyor.
Ya ne kadar ilginç. Feci folklorik. Abi böyle ya. Yani fast food'dan gına geldik artık. Ya bizim mutfağımızın çok daha güzel tatları var abi. McChicken'ı double cheeseburger diyebiliyoruz ama cozuruk tuhafımıza gidiyor. Dilimiz dönmüyor. Çok korktuk, çok.
Bu kesinlikle bir kaos.
2 porsiyon kaypak, 3 cozuruk, bir de mumbar dolması.
Peki çocuğum nasıl piyasa iyi mi yukarıdan tuttun bizim
Oho, bizim çocuklar bayıldı senin yemeklerine Safiye teyze. Hasılat o biçim.
Oh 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 çok iyi ya. Hadi al şu kabağı götür yesinler.
Kabak mı?
Ne var canım? Aa, yerler işte. Ne bulsalar yerler. Hadi götür.
Pardon ama saç teli düştü galiba yemeğin içine.
Yok yok düşmedi. Mahsus atıyoruz. Böyle kıllı olunca yemeği daha doğal bulup seviyorlar.
Ay kız bunların hepsi pasaklı. Aferin kız. Sen iyi bir entelsin ha. Ay bak kızımsın diye söylemiyorum. Ay pek hanım hanımcıksın.
Ya anneciğim sen niye onlara bakıp bütün okuyan yazan insanları karalıyorsun ki? Onlarınki biçimsel entellikten başka bir şey değil. Bakma sen öyle göründüklerine. 2 gün sonra entellikten vazgeçip yapıyor olur onların alayı.
Aman aman entellerin yuvasına getirdik bunu da içeriden duyduklarını bize satıyor. Biçimselmiş. Kız yırtarım ağzını cart diye görürsün gününü. Kör olmayası kaltak. Ticareten de kavga çıkarttırma bana ha.
Kıza yüklenme Safiye. Bu bir kaos.
Sıdıka, bu ne kızım böyle? Laylon mu pişirdiniz yavrum?
Ay yok baba, lokantaya çok fazla yemek götürmüşüz, hepsi satılmadı. Biz de bozulmasın diye eve getirdik. Yalnız çok lezzetliler ha, üstelik tam 6 çeşit var.
İyi de kızım insan yırtıp da getirir şunları ya. Akşam akşam delirtmeyin insanı ha. Şu hale bak, La Fontaine masalları gibi.
Hakikaten çorba güzel olmuş ama bu naylonun tuzu çok az.
Ay abi yalayıp da iğrençlik yapmasana ya.
Şişt, Sıdıka, bu ambalajların depozitosu var mı acaba?
Ne?
Hayır varsa atmayayım, iade ederiz. <laughs>
Aferin lan Samim. Kendininkini nasıl açtın öyle hemencecik?
Baba öyle elle çatalla falan olacak iş değil o. Ben çakmakla yaktım. Ver bak. Hop.
O çakmak ne lan öyle? Sigara mı içiyorsun yoksa sen ha?
Ne sigarası baba ya? Mutfaktan bu iş için getirdim ben onu. Tabii ya.
Zekeriya al anacığım ekmek de ye. Sade suyu çorba içme.
Bu ne lan? Çikolata gibi ambalajlamışsınız ekmeği.
Fena mı Zekeriya? Dükkandan getirdik bunları. E bu sayede ekmeğe para vermemiş olduk ha?
Lan hayvanın önüne bari açıp koysaydınız ya. Şuna bak, zavallı çıldıracak be. Sıdıka aç kız şunu.
Ay bağırmasana Zekeriya canım. Allah Allah. Ay telaştan unutmuşuz işte. Lord yatsın kalksın da ev yemeği yediğine dua etsin.
Başlayacağım şimdi sana da ev yemeğine de ha.
Kız Gonca Gül ne olmuş burası böyle? Aa, dolmuş taşmış.
Ay. Vallahi ben de şaşırdım Safiye. Dün hiç böyle değildi. Kız bu enteller kulaktan kulağa yaydı herhalde bizim yemekleri.
Anne nerede kaldınız ya? Hadi çabuk olun biraz, yemekler bitecek.
Kız, kız gözün kör olmayasıca. Ne demeye garsonluk yapıyorsun ha? Şu lokantayı başımıza mı yıkacaksın? Bırak bakayım, bırak şu tabakları hadi.
Sen karışma anne ya. Yukarısı çok kalabalık. Gelen giden çok değil. Fikri rica etti bunları taşımamı.
Aman boş ver sen de be.
Fikri, evladım siz bu kıza garsonluk yaptırıyorsunuz ama o çok sakardır. Her şeyi kırıp döker.
Biliyorum Gonca Gül teyze. Az önce iki tane büyük sürahi kırdı zaten.
Aa, çok özür dilerim evladım. Sen onun kusuruna bakma, değil mi? Bir daha onu hayatta buraya getirmem.
Öyle diyorsun Gonca Gül teyze ama müşteriler Arzum'dan gayet memnun. Onu çok enteresan buldular.
Nasıl enteresan buldular kız?
Aman canım entel ya bunlar. Ne görseler enteresan buluyorlar işte. Kaos bu ayol kaos.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun Sıdıka. Lokanta açmışsınız ha. Nasıl gidiyor işler?
Senin ne işin var burada Kenar ya?
Aa, kapıda erlere serbest yazıyordu Sıdıka. <laughs> Nasıl espri ama? Ben duyuyorum, burası çok esprili bir ortam. Deminden beri yapıyorlar.
Umarım hesabı da espriyle ödemeyi düşünmüyorsundur Kenar.
Param var canım. Bak Sıdıka ne diyeceğim. Hani demin kapıda erlere serbest diye espri yaptım ya. Aslında bizim izin bittikten sonra ben komutanla konuşabilirim. Yani burayı gerçekten erlere serbest yaptırabilirim. Ya o zaman satışlar ne biçim artar biliyor musun?
Sağ ol ama askeri yardıma ihtiyacımız yok Kenar. Gördüğün gibi işler böyle de gayet iyi gidiyor.
Yalnız biraz servisi zayıf buldum. Yani menü falan da yok.
Müşteriler böyle seviyorlar Kenan. Allah bilir seni de severler de maskot yaparlar. Entellerin böyle bir tehlikesi var işte. Neyi sevecekleri belli olmuyor. Her neyse ne istiyorsun söyle. Bugünkü spesiyalitemizden getireyim mi sana?
Sen getir Sıdıkam be. Ben senin elinden zehirli kıyma bile yerim.
Ne yazık ki gıda tüzüğü zehirli kıyma kullanmamıza izin vermiyor Kenan. Yoksa emin ol getirirdim.
Aa, pardon Sıdıka. Ya bir parça da alkol alabilir miyim acaba?
Ne alkolü ya, meyhane mi burası?
Ya ne olacak canım, herhalde bu arkadaşlar benim birazcık alkol almama izin verirler. Değil mi abi? Afiyet olsun. <laughs> Nasıl? Hemen ortama ayak uydurdum değil mi Sıdıkam? <laughs> Pardon arkadaşım be. Bu Tarantino dediğimiz arkadaş kim? Yani tanıdık biri galiba.
Sıdıka! Bana bak, o konuştuğun olan gazeteci miydi kız? Öbür entellere hiç benzemiyordu. Ay eğer gazeteciyse kibar davran çocuğum, tamam mı? Hakkımızda yazıp çizerse burası dolar taşar.
Gazeteci değil anne, gazeteci değil. O bir salak, salak. Salak o, salak, salak, salak.
Safiye! Safiye! Neredesiniz kız? Safiye, Sıdıka, çıkın ortaya!
Sanıyorum improvize bir komedi gösterisi yapılıyor.
Evet, spontane bir animasyonla karşı karşıyayız.
Buranın da hoşluğu bu. Seyredelim biraz.
Bak Safiye, son kez uyarıyorum. Neredeyseniz çıkın ortaya.
Aa, Zekeriya sen ne yapıyorsun burada anacığım?
Elini körünü arıyorum. Ne arayacağım? Sizi arıyorum tabii. Neredesiniz sabahtan beri?
Biz buradayız ya anacığım, lokanta işletiyoruz.
Lan senin evin köyün yok mu ha?
Bariz güzel oyuncular ya.
Mecbur muyum ben karımı lokantalardan toplamaya?
Bağırmasın da el alemin yanında Zekeriya, ayıp oluyor ama.
Çok içrek oynuyorsunuz beyefendi. Lütfen devam edin.
Sus lan konuş bak, çarpacağım seni. Gülmeyin lan siz de. Ne gülüyorsunuz?
Bak müşteriye laf söyletmem Zekeriya. Fazla oluyorsun ama ha.
Seyirciyle interaktif etkileşime giriyor.
Kimmiş bu bağıran? Aa, hoş geldiniz Zekeriya Bey.
Pek hoş gelmedim Gonca Gül Hanım. Bütün bunlar hep sizin başınızın altından çıkıyor değil mi?
Aa, ne münasebet canım. Safiye Hanım bizzat geldi, bu işi bana teklif etti.
Mahpeykerim, artık hiç uğramıyorsunuz, özlettiniz kendinizi.
Kusura bakmayın Şonli Bey, burada işlerim çok yoğun da.
Bir dakika Gonca Gül Hanım, araya laf sokmayın. Burada bir aile sorunu tartışıyoruz herhalde. Bana bak lan, al Sıdıka'yı doğru eve hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum Zekeriya Efendi.
Aşçı rolünü oynayan sanatçı daha önce Züğürt Ağa'nın karısı rolünde oynamamış mıydı?
Ya anne, Gonca Gül teyze neredesiniz? Kabzımal sizi bekliyor ya. Aa, baba.
Lan Samim, ne işin var senin burada?
Halden mallar gelmişti. Onlara yardım ediyordum baba.
Lan eşşoğlu eşek. Hani dükkana gelecektin de ben çişe gidecektim.
Ya buradaki çişe git baba.
Ha?
Tuvalete yani.
Ben senin...
Çıldıracağım, inanamıyorum. Sirk gibiler. Çok sahici ya.
Mahpeykerim, lütfen arayı bu kadar açmayınız.
Allah işten güçten baş kaldıramıyoruz. Malumunuz.
Git yavrum.
Sıdıka kalk kız bana rakı getir. Yürü!
Ya tamam be.
Çekil lan oradan, ben oturacağım. Yürü! Çek!
<laughs> Tamam Fikri tamam. Ben konuşurum bizimkilerle oğlum. Hadi güle güle. Ay Zekeriya bil bakalım ne olmuş ha?
Ne var? Fikri'nin kiralık emlak arayan arkadaşı mı varmış?
Ay yok be Zekeriya, ne evi ya? Başka bir şey söyleyeceğim sana. Ay bugün yaptıklarını müşteriler çok beğenmiş. Yarın için bir sürü rezervasyon yaptırmışlar anacığım. Hadi yaşadın. Yine döveceğim bizi. <laughs>
Ne diyorsun sen Safiye? Kafana biraz sert vurdum galiba he?
Hakikaten anne ya. Tekrar niye dayak yiyeceğiz ki babamdan?
Canım gerçekten dövmeyecek ki. Müşterileri memnun etmek için rol icabı dövüyormuş gibi yapacak. Ay çok beğenmiş enteller, çok.
Maymun muyum lan ben elini serserilerine soytarılık yapacağım he?
Öyle deme Zekeriya. Ha çok beğenmişler diyorum anacığım. Hem bu iş için ayrıca para alacağız.
Saçmalıyorsun anne. Hem babam kabul etse bile benim tekrar dayak yemeye niyetim yok.
Niye saçmalıyormuşum Sıdıka? Allah Allah. Kız bu iş için ayrıca para alacağız diyorum. Hem lokanta dolup taşar Sıdıka, gör bak. Ay kavga esnasında bir de böyle pasta savaşı başlatalım diyorum Sıdıka. Bol kremalı, masrafsız olur, kendimizi imal ederiz. Ay çok güzel olacak. İyi ki bu ticaret hayatına atılmışız kız.
Karıcığım bak ne diyeceğim ben sana.
Söyle Zekeriya'cığım.
En iyisi ben seni şimdi döveyim. Sen yarın lokantada anlatırsın ha? Beni delirtmek için yapıyorsun.
Ya
Ha, kim bu?
Baba, baba. Ay, ya baba yapma ya.
Ulan Zekeriya! Ulan sen kimi dövüyorsun?
Baba, baba yapma ya.
Kuntin Aş ve Kültür Evi'nin şeref defterinden. Buram buram yurdum kokan cozuruk adlı spesyal yemeğiniz bana kim olduğumu anımsattı. Gerçekten leziz olmuş. Progresif rock ve cozuruk uzun anlam arayışımda bana yol gösteren deniz fenerleri olacak. Bu arada tuzluğunuzu da çaldım. <laughs> Sevgi ve arkadaşlıkla kalın Sinem. Batna cila değildir çorba. Bu açıkça bir aldatmacadır. Bu bir kaostur. Yiğiter argüman. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Ellerine sağlık Sıdıkam. Kenar öbür tekin, boyfriendin.